Kanka selam. Bugünkü dersimizde trigonometrik bölgeler üzerinde duracağız. Hangi açı hangi bölgeye aittir bulmaya çalışacağız. Ve trigonometrik fonksiyonların açı hangi bölgedeyse o bölgedeki işaretini tespit etmeyi öğreneceğiz. Dilerseniz konumuza açı ölçerek başlayalım her zamanki gibi. 0 derecedeyim. Bir alfa açısı çevirdim ama siz bu alfa açısının 0 derece ile 90 derece arasında bir açı olduğunu hemen söyleyebilirsiniz. Şimdi nokta biliyorsunuz işaretliyorduk. P noktası burası. Dilerseniz açı ölçmeye, daha doğrusu 90 dereceye doğru gitmeye devam edelim. Bir açı daha ölçtüm. P noktası burada oluştu. Ve en sonunda 90 derecede durdum. 0 dereceden başladım. 90 dereceye kadar geldim. 90 derecede durdum. Arkadaşlar işte burada ölçtüğüm açılar birinci bölgedeki açılardır. Birinci bölgedeki açılar kimlermiş? 0 derece ile 90 derece arasındaki açılar. 0 ve 90 dereceyi bölgelere dahil etmiyoruz. Hiçbir bölgeye ait olmayacaklar. Peki o zaman demek ki birinci bölgenin tarifi belli oldu. 0 derece ile 0 derece ile 90 derece. Şayet açımız 0 derece ile 90 derece arasında ise alfa açısı birinci bölgede bir açıdır. Şimdi dilerseniz açı ölçmeye devam edelim kaldığımız yerden. 90 dereceden başlayacağız. Şimdi 90 dereceden başlayacağız. 90 dereceye gelmiştik en son. Evet, buraya koyduk. 90 derecedeyiz ve yolculuk devam ediyor. Nereye getirdim açıyı ölçerek? Evet, bu aralıkta. Bakın P noktaları burada oluşacak. Şimdi dilerseniz P noktalarını işaretlemeye devam edelim. Burada bir P noktası oluştu. Bir tane yeter arkadaşlar. Şimdi buraya getirdim. Hop, 180 derece. 90 dereceden başladım. 180 derecede bitirdim. Şayet taradığım açı 90 ile 180 derece arasında ise açımız ikinci bölgede bir açı olacak. Demek ki neymiş? Açı 90 derece ile 180 derece arasında. Bakın 90 derece ile 180 derece dahil değil. Alfa açısı ikinci bölgede bir açı. Peki. Açı ölçmeye devam. 180 dereceden başladık. Bir P noktası işaretleyelim dilerseniz. P noktası işaretliyorum yine. Bir tane yeter. İşaretledim. Evet. 180 dereceden başlamıştım. Getirdim. 270 derecede bitirdim. Ölçtüğüm açılar 180 derece ile 270 derece arasında ise açımız 3. bölgededir. O halde onu da yazıyorum. Eğer açımız 180 derece ile 270 derece aralığında ise alfa 3. bölgede bir açı olacak. Kaldığım yerden devam ediyorum. 270 dereceden başladım. Bu arada 270 derecede yine dahil değil, 180 derece gibi. Ve ne yaptım? 360 dereceye 0 yazıyor burada ama ben 360 derece diyeyim buna. 270 dereceden 360 dereceye getirdim. Bu aralıkta bir açıdan bahsediyorsam, evet bu aralıkta da bir P noktasını hemen tekrar oluşturalım. Bu aralıktaki P noktası şurası olsun. 360 dereceye getirdim ve burada artık duruyorum. Tamam. Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. <clears throat> Açımız 270 dereceden 270 derece ile 360 derece arasında ise alfa açımız nerede olacak? Dördüncü bölgede. 4 bölge var zaten. Dikkat ederseniz şimdi bunu böyle yazdık bakalım. Şimdi bakın 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece, 360 derece bu noktalar eksen açıları olup bölgelere dahil edilmezler. 0-90 arası birinci bölge, 90-180 arası ikinci bölge, 180-270 arası üçüncü, 270-360 arası dördüncü bölgedeki açılardır. Bunlar da bizim oluşan P noktalarımız. Hepsine P diyorduk biz genel anlamda biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bana bir açı verildiğinde 0 ile 360 derece aralığında bir açı verildiğinde bunun hangi bölgede olduğunu o zaman kolaylıkla söyleyebilirim. Mesela 120 derece ikinci bölgede bir açıdır. 210 derece 210 180 270 arasında olduğu için üçüncü bölgede bir açıdır. 330 derece 270 ile 360 derece arasında olduğu için dördüncü bölgede bir açıdır. Bu şekilde düşünebiliriz. Yani açının hangi bölgede olduğunu bulmak çok kolay. Bunu öğrenmiş oldunuz. Şimdi gelelim trigonometrik fonksiyonların açı nerede olursa olsun negatif mi pozitif mi olduklarını nasıl anlarız? Şimdi şayet birinci bölgede bir açı ölçtüysem mesela 30 derece atıyorum gibi 0 ile 90 derece aralığında bir alfa açısı ölçmüş olayım. İşte oluşan P noktasını işaretledim. Bakın burada. Burada arkadaşlar oku tekrar buraya çizmeme gerek yok. Eskiden çiziyordum, çizmiyorum. Sonuçta ucunda bir P noktası oluşuyor. P noktasının apsisi açının kosinüsüydü, ordinatı sinüsüydü. Şimdi bakın buradan o zaman şöyle bir apsis oluşturuyorum bu P noktasında. Diğerini kullanmayacağım. Aynı şey çıkacak çünkü sonuç. İşaret olarak. Sonuçlar farklı olabilir sayısal olarak. Şimdi P noktasının bakın apsisi buraya düştü. Pozitif. Ordinat buraya düştü. Pozitif. O zaman tarama açısının 0 ile 90 derece arasında taranmış olan bir alfa açısının hem kosinüsü hem de sinüsü pozitiftir diyebilirim. Bu bağlamda tanjant sinüs bölü kosinüs olduğu için o da pozitif. Kotanjant da kosinüs bölü sinüs olduğu için o da pozitif. Yani kısacası alfa açısı birinci bölgede olduğunda bütün trigonometrik fonksiyon değerleri alfa açısı için pozitif oluyor. O zaman birinci bölgede hepsi pozitif diyebilirim. Birinci bölgede her şey pozitif. Hepsi pozitif arkadaşlar. Şimdi bunu da şurada evet şu boşluğu oluşturalım. Ve birinci bölge için yazalım. Birinci bölgede <clears throat> hepsi pozitif. Hepsi. Arkadaşlar buraya H yazdığım zaman hepsi pozitif. Pozitifleri yazıyorum sadece, unutmayın. Şimdi gelelim ikinci bölge. Bakın ikinci bölgede iniyorum aşağı. Tarama açısı gördüğünüz gibi burada bir P noktası oluşturdu. Alfa açısı 90 ile 180 derece aralığında bir açı. Okun ucundan tuttum, hop çevirdim. 90'dan büyük bir açı şuraya getirdim. Oluşan P noktasının apsisinin burada kosinüs alfa olduğunu biliyorsunuz. Negatif. Ordinatının da şuraya düşüyor. Pozitif olduğunu görüyorsunuz. Sinüs alfa. Şimdi o zaman sinüs alfa pozitif. İkinci bölgede kosinüs alfa negatif. Tanjant ne olur? Sinüs bölü kosinüsten biri pozitif biri negatif olduğuna göre negatif olur. Kotanjant da öyle. O da negatif olur. Tamam. Sekantla kosekantı da siz düşünün. Biri 1 bölü kosinüs, biri 1 bölü sinüs. Şimdi bu durumda ikinci bölgede benim sekant ve kosekant hariç kalan o 4 tane trigonometrik fonksiyonumdan sadece sinüs pozitif oldu. Tamam mı? Sadece sinüs. Burayı siliyorum yine.
Sadece sinüs pozitif oldu. Buraya S diyorum. Sinüs. Peki gelelim 3. bölge. Yani 180 derece ile 270 derece arasında bir açı taradığımı düşünün. Mavi okun ucundan tuttum. Şöyle bir çevirdim. Hop, buraya kadar açı taradım. Bakın. Bunu biraz çizeyim isterseniz. Şu açıyı taradım arkadaşlar. Tamam mı? 180 dereceden büyük, 270 dereceden küçük bir açı. Oluşan P noktasının apsisi ve ordinatı ikisi de negatif gördüğünüz gibi. Ben buradan ne derim o zaman? 180 derece ile 270 derece arasındaki bir alfa açısının hem sinüsü hem de kosinüsü negatiftir diyebilirim. Peki ikisi negatifse pozitif kim? Tanjant, kotanjant, bunlar pozitif. Niye? Biri sinüs bölü kosinüs, diğeri kosinüs bölü sinüs. O zaman pozitif olanlar 3. bölgede tanjant ve kotanjant fonksiyonları olacak. Burayı silelim. Tanjant ve kotanjant fonksiyonları olacak. Tanjant ve kotanjant. Hani şöyle yazalım. Kotanjant. Kosinüsle ayrışsın diye kot diye yazdım. Aslında sadece tanjantı yazsan da yeter. Çünkü tanjantla kotanjant birbirinin kankası. Yani tanjant 45 derece 1 olunca kotanjant 45 derece de 1 oluyor. Tabii sizi biraz yiyorum burada da. Tanjant 30 işte tanjant 60 karekök 3 olduğunda <laughs> kotanjant 60 da karekök 3 olmuyor. Yani farklı bir şey. 45 45 90 olduğu için birbirine eşit oluyor. Peki tanjantla kotanjant ama işaret kankasıdır. İkisi aynı anda negatif olur, aynı anda pozitif olur. Neden? Sinüs bölü kosinüs, kosinüs bölü sinüs çünkü birisi. Peki dördüncü bölgeye geldim. Burada tanjant ve kotanjant pozitif oldu. Üçüncü bölgede. Yani 270 derece ile 360 derece aralığında bir açı ölçtüm. Şöyle çevirdim okun ucunu, buraya geldim. Bakın apsis yani kosinüs alfayı buluyorum. Pozitif gördüğünüz gibi. Sinüse bakıyorsun negatif. Burada kosinüs pozitif. Kosinüs pozitif. Sinüs bölü kosinüs, kosinüs bölü sinüs, bu durumda tanjant ve kotanjant da negatif oluyor. O zaman 4 ana trigonometrik fonksiyondan sadece kosinüs pozitif. Buraya ne yazayım? Kosinüs pozitif. Şöyle C ile gösterelim. Cosinüs. Tamam. Şimdi arkadaşlar aslında bunları yazmamıza da çok da gerek yok. Açıyı tahmin edin, hangi bölgedeyse bulun hemen. Ondan sonra oraya bir P noktası kondurun. Apsisine bakın. Kosinüs, ordinatı bakın, sinüs. Bu kadar basit. İşaret, yani açı kaç derece olursa olsun trigonometrik fonksiyonların işaretlerini nasıl bulduğumuzda görmüş olduk böylece.
Evet, mesela açımız kaç derece olsun arkadaşlar? Söylüyorum ben. 210 derece. Örnek yapalım. Bir basit örnek. Ya da 150 derece diyelim hadi. 150 derece. Şimdi tabii ki ben burada ne yapmalıyım? Cetvel alıp 150 derecelik açıyı ölçmeliyim. Şimdi bunu getirdim. Şuraya koydum. Mavi oku çizmiyorum. Orada var olduğunu farz edelim. Bakın 0 derecedeyiz. 150 dereceyi görünce duracağım. Çevirdim, çevirdim, çevirdim. Bakın 100, 102, 110, 120, 150 dereceye doğru gidiyoruz, gidiyoruz. Geçtik. İşte 150 dereceyi taradım. Tekrar şey oldu. Ha, şu anda 150 dereceyi taradım arkadaşlar. Hemen gelin isterseniz şu okunu ucu oku şuradan çizeyim. Tamam. Buraya getirdim oku. Şuradan aldım. Buradan aldım. Hop. 150 dereceyi taradım. Bakın benim taradığım açı arkadaşlar şu iki mavinin oluşturduğu aralık büyüklük. Yani şurası. Tamam. Kaç derece bu? 150 derece. Ölçe ölçe yaptık bunu. 150 derece. Burada ne oluştu? Bir P noktası oluştu. P noktası şurası. Oluştu mu? Evet. Burası P noktası oluştu. P noktasının adını koyuyorum. P noktasının apsisi, P noktasının adını koyuyorum buraya. P noktası burada. P noktası, bakın ayrıntılı bir şekilde yazarsam P noktası neydi? Apsisi kosinüs 150 derece. Ordinatı sinüs 150 derece oluyor P noktası. Yani kosinüs 150 şu kırmızı noktanın apsisi. Şuraya kaç oluyorsa, ama ben burada şeyle ilgilenmiyorum. Kaç olduğuyla ilgilenmiyorum. Dilersem onu da bulurum. Sinüs 150. Burası. O zaman 150 derecenin sinüsü pozitif. Kosinüsü negatif. Bu kadar basit. Tamam. Yani istediğiniz açıyı ölçün. P noktasını işaretleyin. Apsis kosinüs oluyor. Ordinat sinüs, negatifliğini pozitifliğini hemen keşfedebilirsiniz. Peki arkadaşlar, şimdi tabii burada bir başka olay daha var. Biliyorsunuz. Bundan sonra aslında üzerinde durulması gereken. Ben 0 ile 360 derece aralığındaki açıların sinüsleri, kosinüsleri negatif mi, pozitif mi onu anlamaya çalışıyorum. Açılar tabii esas ölçüsünde olmayabilir. Biz bunları esas ölçüsüne getireceğiz. Mesela kosinüs 1100 derece pozitif mi, negatif mi? 1100 derecenin kosinüsü pozitif mi, negatif mi? Yani bunu nasıl hesaplarsın? Bunu hesaplamak için tabii ki 1100 derecenin esas ölçüsünü bulman lazım. 1100 derecenin esas ölçüsünü bulmak için 360 dereceye bölüyorsun. 3 kere var, bu 1080 yapıyor. Kalan açı nedir? 20 derece. Yani 1100 derece esas ölçüsü neymiş? 20 derece. Şimdi 20 derece 1100 derecenin trigonometrik olarak gördüğü bütün işleri görüyor. Dolayısıyla 20 derece dar açı olduğuna göre birinci bölgede bir açı olup bütün trigonometrik fonksiyonlar pozitiftir. O zaman kosinüs 1100 derecede pozitiftir. Yani bu kadar basit. Esas ölçüsünde olmayan açıları 1100 derecede olduğu gibi esas ölçüsüne getirip ondan sonra hangi bölgede olduğunu tespit ediyoruz. O bölgedeki işaretini yine P noktası kuralıyla buluyoruz. Bu kadar basit. İşaretini anlıyoruz. Peki şimdi bir başka şey daha var arkadaşlar. Daha önceden bahsetmiştim bir yerde. Dedim ki şimdi biz mesela 250 derece geniş ve büyük bir açı. Burada 3. bölgeye düşüyor bu açı. 250 dereceyi daraltma yöntemini göstereceğim şimdi. 250 dereceyi nasıl daraltırız? Arkadaşlar bunu bu dersimizde işlemeyeceğiz. Konu başlığımız açı daraltma olacak bundan sonraki dersimizde. Peki diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın o zaman.